Merhaba sevgili öğrenciler, Kimya Dersleri kanalına hoş geldiniz. 29 günde TYT Kimya kampımızın 29. günündeyiz. Yani son günündeyiz. Kampımızın son gününe geldik. Son günümüzde 10. sınıfın son ünitesi, TYT Kimya'nın son ünitesi olan Kimya Her Yerde ünitesinin son iki başlığını inceleyeceğiz. Bu derste kozmetik malzemeler ve hazır gıdaları işleyerek kampımızı tamamen bitirmiş olacağız. Bu derste işleyeceğimiz notlar, kamp boyunca işlediğimiz notları barındıran kamp kitabımız olan 29 günde TYT Kimya kamp kitabımızın artık son sayfalarını bu dersimizde işleyeceğiz. 224 sayfaydı kitabımız. Bu dersimizde 217. sayfadan başlayarak 224. sayfaya gelmiş olacağız ve kitabı baştan sona eksiksiz bir şekilde tüm notları, tüm soruları kitabın çözmüş ve bitirmiş olacağız. Buraya kadar gelen arkadaşları da, buraya kadar gelen öğrencileri de şimdiden tebrik ediyorum. Gerçekten buraya kadar gelmek bile gerçekten büyük bir başarı diyelim ve dersimize geçelim. Kozmetik malzemeler başlığından şu ana kadar TYT Kimya'da hiç soru çıkmadı. Bir önceki derste de söylemiştim. Bu son üniteden, yani kimya her yerde ünitesinden genellikle TYT Kimya'dan hiç soru çıkmıyor. Ancak her zaman bir soru gelmesini beklememiz gereken bir ünitedir. Her zaman bir soru gelme ihtimali bu üniteden vardır. Şimdi kozmetik malzemeler, burada parfüm, kalıcı dövme, saç boyası, jöle gibi malzemelere kozmetik malzemeler diyoruz ve genel olarak işte daha güzel görünmek, güzel kokmak için kullanılan malzemelerin tamamına kozmetik malzemeler diyebiliriz. Kozmetik ürünler insan sağlığına zararlı birçok kimyasal madde barındırır. Dolayısıyla kozmetik ürünleri kullanırken son derece dikkatli olmamız gerekiyor. İçerisinde çok fazla kimyasal zararlı maddeler vardır. İşte koku vericiler, koruyucular, antioksidanlar, ultraviyole emiciler, nemlendiriciler, yumuşatıcılar, emilgatörler, renk vericiler gibi çok fazla kimyasal madde barındırırlar ve bunlar insan sağlığına doğrudan zararlı maddelerdir. Bu sebeple bu maddeleri, bu malzemeleri kullanırken dikkatli olmamız gerekiyor. Parfüm koku verici, daha hoş kokmak için, güzel kokmak için kullanılan kozmetik malzemelerdir. Parfümde de yine kimyasal maddeler vardır. Dolayısıyla parfüm de insan sağlığına zararlı maddeler içerir. Parfümün içerisinde çözücü olarak alkol vardır. Etil alkol kullanılır yoğunlukla. Aynı zamanda kokulu yağlar, benzaldehit, ester gibi organik koku verici maddeler vardır.
Ve parfümün aşırı kullanımı cilt ve gözde tahriş, yorgunluk, solunum yolu rahatsızlıkları gibi olumsuz sonuçlar oluşturabilir. Kalıcı dövme, yine dövme yaptırmak tercihen kişinin tercihidir. Dövme yaptırıp yaptırmamak tamamen size kalmış bir şeydir. Ancak eğer dövme yaptırmaya karar verirseniz bunun sonuçlarının da olduğunu bilmeniz gerekiyor. Çünkü dövme yaptırılırken burada zararlı ağır kimyasallar kullanılır ve zaten cildimize iğne ile boya enjekte ediliyor. Dolayısıyla burada özellikle ciltte rahatsızlıklara sebep olabilir. Mutlaka olacak, dövme yaptırdım mutlaka sağlık sorunları yaşayacaksın diye bir şey yok ama olabilir. Özellikle dövme yaptıracağınız yeri çok dikkatli seçmeniz gerekiyor. Hijyenik, steril bir ortam olduğuna ve kullanılan malzemelerin de yine steril olduğuna dikkat etmeniz gerekiyor. Nedir peki kalıcı dövme? İğne ile deri altına boyanın enjekte edilmesidir. Şimdi burada kalıcı dövme içerisinde renk verici olarak kullanılan pigmentler, kobalt, bakır, kadmiyum, civa gibi ağır metaller kullanılır ve bu metaller deri altına girmesi alerjik cilt reaksiyonlarına, zehirlenmelere, genetik mutasyonlara sebep olabilir. Bununla birlikte de yine kullanılan kimyasalların çoğu kanserojen etkiye sahiptir. Dolayısıyla dövme yaptırırken iki kere düşünmek gerekiyor. Devam edelim. Saç boyası. Yine saç boyasının içerisinde de kimyasal maddeler vardır. Dolayısıyla saçınızı boyarken de yine dikkat etmeniz gerekiyor. Saç rengini değiştirmek için kullanılan doğal ve endüstriyel boyalardır. İçerisinde amonyak, hidrojen peroksit vardır ve bunların aşırı kullanımı ciltte alerjiye, yanmaya, hatta saç dökülmelerine, saçta kırıklar gibi etkilere sebep, bu gibi olumsuz etkilere sebep olabilir. Jöle yine saçı şekillendirmek için, saçı sabit tutmak için kullanılan maddelerdir, kimyasal maddelerdir. İçerisinde yapay reçineler, alkol, formaldehit gibi kimyasallar vardır. Aşırı ve yanlış kullanıldığı zaman yine ciltte alerjiye sebep olabilir, saç dökülmelerine sebep olabilir. Özellikle genetik olarak saç dökülmesine yatkınsanız bu süreci hızlandırır. Kepeklenme, deride rahatsızlıklara jöle sebep olabilir. Bunların dışında çok fazla kozmetik malzeme vardır ve bu kozmetik malzemelerin içerisinde çok fazla kimyasallar vardır. Biz burada müfredatta yer alan belli başlı kozmetik malzemeler ve bunların zararlarından bahsettik. Burada bahsetmediğimiz kozmetik malzemelerde de yine maalesef çok fazla zararlı kimyasallar vardır. Dolayısıyla kozmetik ürünler kullanırken dikkatli olmamız gerekir. Devam edelim. İlaçlar. Şimdi ilaçlar nedir? İlaç hastalıkların tedavisinde kullanılan maddelerdir. Hastalıkların tedavi edilmesi için ya da ilacı bir hastalığın teşhisi için de kullanabiliriz veya bir hastalığa yakalanmamak için, yani korunmak, koruyucu tedbirlerde de yine kullanabiliriz.
İlaçlar vücutta oluşturulması istenen fizyolojik veya biyolojik etkiye göre çok farklı formlarda hazırlanabiliyor. İşte sıvı halde ilaçlar var, katı halde ilaçlar var, gaz halinde ilaçlar var. İşte yarı katı dediğimiz merhem şeklinde ilaçlar var. Yani her türlü fiziksel halde farklı farklı formlarda ilaçlar hazırlanıyor. Neden peki farklı formlarda ilaçlar hazırlıyoruz? Çünkü doğru dozda alınmasını sağlamak için öncelikle. Aynı zamanda etken maddeleri mide suyu gibi asidik vücut sıvılarından korumak için. Şimdi bazı ilaçları örneğin iğne yoluyla doğrudan kana karışmasının sağlanması gerekir. Çünkü mesela o ilaç örneğin sıvı halde veya bir hap şeklinde alındığı zaman midemiz onu sindirebilir. Dolayısıyla ilacın etkisini alamayız. İlaç bizi tedavi edici bir etki sağlamaz. Bu tarz durumlarda ne yapmamız gerekiyor? Dolayısıyla ilacı iğne ile almamız gerekiyor. Dolayısıyla bu sebeplerle etken maddeleri mide suyu gibi asidik vücut sıvılarından korumak için farklı formlarda hazırlanabilir. Bazı ilaçlar da mide suyundan etkilenmez. O zaman direkt hap şeklinde veya sıvı şurup şeklinde alınabilir. Vücut dokuları içinde istenen bölgeye yerleştirmek için yine farklı formlarda hazırlanır. İdeal ilaç etkisini sağlamak için vücutta dağılım ve emilimini kontrol etmek ve istenilen şekilde çözünmesini sağlamak için ilaçlar farklı farklı formlarda hazırlanır. Hap şeklinde en yaygın olarak kullanılan hap şeklinde ilaçlardır. Bir veya daha fazla dozda etken madde içerebilir. Örneğin bir hap içiyorsak bunun tamamı ilaç değildir. Bunun mesela daha küçük bir kısmı ilaçtır. Diğer kısımları rahat içebilmemiz için buradaki etken maddenin kötü kokusundan veya kötü tadından etkilenmemek için genellikle şekerle kaplanır ve bu şekilde haplar hazırlanır. Sert, sıkıştırılmış ilaçlardır. Ağız yoluyla vücuda alınır. Yutulan, dil altında uygulanan, emilen, çiğnenen veya suda çözünerek uygulanan türleri vardır. Şuruplar daha çok çocukken şuruplar ilaç olarak verilir. Çünkü şurupların içerisine çok fazla şeker katılır ki çocuklar ilacı daha rahat içebilsin diye. Bu sebeple konsantre çözeltiler halinde hazırlanan sıvı ilaç formudur. Ağız yoluyla yine vücuda alınır. Aromalı şuruplar etken maddenin rahatsızlık verici lezzetlerini baskılamak için uygun bir formdur. Yani içerisine şeker katıyoruz, aroma verici maddeler katıyoruz ki etken maddenin kötü tadını bastırsın diye. Gerçi o şekerlerle birlikte şurupların tadı daha da beter olur da diyebilirim. Yani yine içilmeyecek seviyede tatları var. Yani daha çok çocukken şuruplar kullanılıyor. İlerleyen yaşlarda genellikle dediğim gibi hap, iğne kullanılıyor. Peki iğneler enjektör yardımıyla kas içine, damara, deri veya deri altına uygulanan steril çözeltilerdir. Şimdi iğneler diğer formlara göre, yani işte hapa göre, şuruba göre veya diğer formlara göre daha etkilidir. Çünkü iğne ile vücuda enjekte edilen ilaç doğrudan kana karışır. Ağız yoluyla aldığımız ilaçlar önce sindirim sisteminden geçecek, ondan sonra kana karışacak. Ancak iğne ile aldığımız doğrudan kana karıştığı için daha etkilidir hap ve şuruba göre. Genellikle diğer ilaç formlarına göre hızlı etki gösterir bu sebeplerden kaynaklı.
Merhem, merhemde yarı katı diyoruz merheme. Normalde biz yarı katı, yarı sıvı gibi kavramlar kullanmayız ama merhemde yarı katıyı kullanıyoruz. Etken maddenin dağıtıcı bir faz içinde bulunduğu ilaç formudur. Cilt veya mukoza yoluyla alınıyor. Yarı sert, genellikle sürüldüğü yüzeyde kolay dağılması için yağlı haldedirler. Krem şeklinde yarı katı, emülsiyon, jel veya daha akışkan losyon şekillerinde merhemler bulunabilir. Son başlığımız hazır gıdalar. Hazır gıdalardan da şu ana kadar TYT Kimya'da hiç soru çıkmadı. Şimdi üretiminde hiçbir katkı maddesi kullanılmayan, işte kimyasal gübre kullanılmayan gıdalar doğal gıdalardır. İşte bu görselde gördüğünüz işte portakal, işte burada soğan, havuç, patates, limon, kivi, salata, şeftali, kabak, işte biber, bunlar gibi maddeler doğal maddelerdir. Bunların üretiminde hiçbir kimyasal madde kullanılmaz. Ancak üretiminde kimyasal madde kullanılan, katkı maddesi kullanılan gıdalar ise hazır gıdalardır. Dolayısıyla hazır gıdalarda kimyasal maddeler, katkı maddeleri kullanıldığı için zararlıdır. Doğal gıdalar ise zararlı değildir, faydalıdır, tüketilmesi gerekir. Doğal gıdalar oksitlenme, mikroorganizmalar ve benzeri nedenlerle uzun süre saklanamaz, direkt tüketilmesi gerekiyor. Hazır gıdalar ise içerisinde barındırdığı kimyasallardan kaynaklı raf ömrü daha uzundur. Uzun süre bozulmadan kalabilir. Tüketilmesi kolaydır hazır gıdaların. Raf ömrü uzundur. Koruyucu, renklendirici gibi çeşitli kimyasallar içerir. Bozulmayı önlemek ve güzel görünmesini sağlamak için de birçok kimyasal maddeyi hazır gıdalar barındırır. Hangi zararlı kimyasal maddeler var hazır gıdaların içerisinde? Onlara genel olarak bakalım. Koruyucularla başlayalım. Koruyucular hazır gıdaların içerisinde bulunur. Özellikle raf ömrünü uzatır koruyucular hazır gıdaların. Aynı zamanda gıdaların içerisinde oluşabilecek bakteri, işte küf, maya bozulması gibi durumları da yine koruyucular engeller. Aynı zamanda işte aromayı korur, pH değerini ayarlar gibi birçok koruma hazır gıdaya sağlar. Sosis, salam gibi birçok hazır gıdada da koruyucu kimyasallar kullanılır. Renklendiriciler yine hazır gıdalarda kullanılan başka bir kimyasaldır. Tabii renklendiriciler ne için kullanılabilir? Hazır gıdayı daha ilgi çekici hale getirmek için, daha alınabilir hale getirmek için kullanılan kimyasallardır. Gıdayı çekici hale getirmek için kullanılan doğal ve yapay kimyasal maddelerdir. İşte şekerlemelerde, dondurmada, sakızda, sosiste, reçel gibi birçok hazır gıdada renklendirici maddeler kullanılır. Bir diğer kimyasal ise emülsiyonlaştırıcı emilgatörlerdir. Emilgatörler faz farkını gideren kimyasallardır. Örneğin bir hazır gıda üretiyoruz ve hazır gıda katı ve sıvı maddelerden oluşuyor.
Bıraksak bu maddeyi katı dibe çökecek, su üstte kalacak. Böyle aldığın zaman katı dipte, sıvı üstte, yani almak istemezsin. Dolayısıyla yine pazarlama tekniği olarak ilgi çekici hale getirmek için katı sıvı faz farkını gideren, yani homojenize hale getiren maddeler kullanılır. İşte bunlar emilgatörlerdir. Yani faz farkını giderici kimyasallardır. Bir sıvının başka bir sıvı içerisinde homojen bir şekilde dağılmasını sağlamak için kullanılan maddelerdir. Bu maddeler hazır gıdaların kıvamlarını uzun süre korumasını sağlar. Hazır çorbalar, tatlılar gibi birçok hazır gıdada emilgatörler kullanılır. Tatlandırıcılar yine en çok kullanılan kimyasallardır. Gıdaların tatlarını arttırmak için, tatlandırmak için kullanılan kimyasallar özellikle içeceklerde, meşrubat tarzı içeceklerde çok fazla kullanılır. Sadece tatlı gıdaların yapısında değil, tatlı olmayan da birçok gıdanın tadını düzenlemede bu tatlandırıcılar yani şekerler kullanılır. Devam edelim. Pastörizasyon ve UHT bu işlemler süte uygulanan işlemlerdir. Peki aralarındaki farklar nedir? Şimdi pastörizasyon daha düşük sıcaklıklarda daha uzun süre sütün üzerinde uygulanan ısıl bir işlemdir. Ve bu işlem sonucunda sütteki mikroorganizmalar sütten uzaklaşır ama mikroorganizmalar tamamen yok olmaz bu işlemde. Daha düşük sıcaklıklarda yapıldığı için UHT'ye göre mikroorganizmalar tamamen yok olmaz. Ancak tamamen yok olmaması pastörize sütlerin zararlı olduğu anlamına gelmez. Tamamı yok olmuyor ama insan sağlığına zararlı bir mikroorganizma kalmıyor. UHT ise, ki zaten UHT Ultra High Temperature yani yüksek sıcaklıklarda yapılan işlemdir. UHT yüksek sıcaklıklarda ve düşük sürede yapılır ve UHT işlemi sonucunda sütte bulunan bütün mikroorganizmalar tamamen uzaklaştırılmış olur. Hepsi öldürülmüş olur. Ancak bu sütte bulunan besin değerinin tamamen kaybolmasını sağlar. Pastörize sütte besin değeri daha yüksektir. UHT sütte ise besin değeri daha düşüktür ama UHT sütün de raf ömrü daha fazladır. Şimdi pastörizasyon besinlerdeki mikrobik büyümeyi yavaşlatır fakat patojen mikroorganizmaları tamamen yok etmez. UHT işleminde ise sütün yapısındaki bütün mikroorganizmalar öldürülür. Pastörizasyonun amacı kullanma tarihine kadar pastörize ürünün içinde yaşayan patojen sayısını hastalığa neden olmayacak şekilde azaltmaktır. UHT'de ise ürünün raf ömrünü uzatmaktır temel amaç, ancak besin değeri kaybolur. Devam edelim. Yağlar başlığındayız ve yağları katı yağlar ve sıvı yağlar olmak üzere iki başlıkta inceleyeceğiz. Şimdi katı yağlar, ki katı yağlar da sıvı yağlar da içerisinde yağ asitleri vardır ve bunlar organik maddelerdir. Katı yağlarda bulunan karbonlar arasında hiç çiftli bağ yoktur. Yani karbonlar arasındaki bağlar hep tekli bağdır. Ve aynı zamanda karbonla hidrojen arasındaki bağlar da tabii tektir. Tüm bağları tekli olduğu için artık daha fazla bu hidrojen alamaz. Bu anlamda doymuş yağlardır. Katı yağlar doymuş yağlardır. Yapısında karbonlar arasında ikili bağ içermediği için.
Sıvı yağlar ise karbonlar arasında en az bir tane ikili bağ içerir. Dolayısıyla buradaki bağ kopup hidrojen katılabileceği için bu sıvı yağlar doymamış yağlardır. Doymamış yağlardır. Burada doymuş doymamışın sebebi hidrojence doymuş doymamış anlamında. Bakın ikili bağ varsa, yani zayıf bağlar varsa karbonlar arasında buna hidrojen katılabilir. Yani hidrojen anlamında doymamış. Daha hidrojen katılabilir. Ancak doymuş yağlarda, yani katı yağlarda ise daha fazla hidrojen katılamaz. Hidrojen katılamaz anlamında, hidrojene doymuş anlamında doymuş yağlar denir. Katı yağlar doymuş yağlardır. Sıvı yağlar ise doymamış yağlardır. Peki katı yağlardan tereyağı ve margarin. Tereyağı en sağlıklı olan yağlardan birisidir, başında gelir. Margarin ise çeşitli işlemlerle elde edildiği için sağlıklı olmayan yağlar sınıfına girer. Şimdi tereyağı doymuş yağ sınıfındadır katı olduğu için. Taze veya fermante kremadan veya sütten ayrılmış doğrudan bir süt üründür. Evlerde de üretilebilir tereyağı. Sütü yayıklama tekniğiyle sütten tereyağını elde edebiliyoruz. Fabrika ortamında da üretilebilir. Ana kaynağı süt olan tereyağı katı yağlar içerisinde en doğal olan yağdır. Margarin ise doğrudan bir katı yağ değildir. Margarin sıvı yağların hidrojenle doyurulmasıyla, örneğin sıvı yağ vardı, karbon karbon, buna hidrojen kattık. Hidrojen kattık, buradaki bağ koptu, buralara hidrojen geldi. Yani bunu hidrojenle doyurmuş olduk. Sıvıdan katı hale dolayısıyla geçirmiş olduk. İşte margarin böyle bir yağdır. Sıvı yağların hidrojenle doyurularak doymuş hale getirildiği yağlar margarinlerdir. Peki sıvı yağlar, sıvı yağlarda da zeytinyağı, ayçiçek yağı, mısır özü yağı ve fındık yağını burada inceleyeceğiz. Sıvı yağlar doğrudan buradaki sebzelerden elde edilen yağlardır. Bu sebzelerin doğrudan sıkılarak yağının içerisinden çıkartılmasıyla elde edilir. Zeytinyağı bu yağlar içerisinde en doğal olan ve en sağlıklı olan yağdır. Doğrudan zeytinlerin ezilmesiyle elde ediliyor. Zeytinler eziliyor ve zeytinyağını elde ediyoruz. Birazdan zeytinyağının alt sınıflarını da inceleyeceğiz. Zeytinyağında doymamış yağ oranı yüksektir. Bunlar sıvı oldukları için bunlar doymamış yağlardır. Bu nedenle zeytinyağı kalp rahatsızlığı, diyabet ve bazı kanserlerin gelişme riskini de azaltabiliyor. Ayçiçek yağı ise ayçiçek bitkisinin tohumlarının preslenmesiyle elde edilir. Ancak bunun üzerine kimyasal işlemler uygulanır, rafine edilir. Dolayısıyla zeytinyağı kadar faydalı bir yağ diyemeyiz. Ayçiçek yağı hem yüksek kalorilidir, aynı zamanda yüksek kalorili olmasına rağmen vitamin ve minerallerden de yoksundurlar. Mısır özü yağı, mısır bitkisi tanelerinden elde edilen yağdır. Mısır özü yağı yüksek ısıya dayandığı için mısır özü yağı kızartmalarda kullanılabilir. Fındık yağı da fındıktan elde edilen ancak maliyeti çok yüksek olan bir yağdır. Peki zeytinyağını 4 sınıfta inceliyoruz. Sızma zeytinyağı ki en sağlıklı olanı sızma zeytinyağıdır.
Rafine zeytinyağı, sızma zeytinyağına kimyasal işlemler uygulanmış zeytinyağı rafine zeytinyağıdır. Riviera zeytinyağı, Riviera zeytinyağı ise sızma zeytinyağı ile rafine zeytinyağının karıştırılmasıyla elde edilen yağdır. Ve dördüncüsü de vinterize zeytinyağı. Vinterize zeytinyağı da yağlarda bulunan yağ asitlerinin aşamalı olarak soğutularak dondurulmasıyla elde edilen bir yağdır. Şimdi sızma zeytinyağı yağın yapısını değiştirmeden saflığını ve tadını koruyarak mekanik yöntemlerle, yani doğrudan ezerek ve ısı uygulamasıyla elde edilir. Bazıları sıcak sıkım denir. Onlar ısı uygulamasıyla elde edilir. Soğuk sıkım zeytinyağında ise ısı da uygulanmaz. Doğrudan soğuk sıkım sızma zeytinyağı en sağlıklı olan yağlardandır. Rafine zeytinyağı ise yağın yapısı değiştirilmeden işte ağartma, koku, asitlik ve reçine giderme gibi işlemlere tabi tutularak elde edilen yağdır. Yağa yabancı maddeler eklenmez, kokusu ve asitlik derecesi daha az olan açık renkli rafine yağların gıda değeri de azdır. Kokusu ve asitlik derecesi daha azdır, açık renklidir ve gıda değeri de sızma zeytinyağına göre daha azdır. Riviera zeytinyağı ise rafine yağı belirli oranlarda, ki bu firmadan firmaya değişir, %15 ile %40 arasında sızma yağı karıştırılmasıyla elde edilen bir yağdır. Bu yağ genellikle yemeklerde kullanılır. Riviera zeytinyağı yemeklerde kullanılır. Sızma yağa göre tadı ve kokusu daha hafiftir. Vinterize yağ ise donmuş yağ asitlerinin süzülerek yağdan uzaklaştırılması sonucu elde edilen yağ vinterize yağ denir. İşlemler sonucunda da yağın bulanıklığı giderilir. Devam edelim. Bir etkinlik yapalım bununla ilgili. Yukarıda verilen yağların oda koşullarındaki fiziksel halini yazınız. Katı mı, sıvı mı? Şimdi ayçiçek yağı, tereyağı katı yağdı. Tereyağı katı. Ayçiçek yağı sıvı haldeydi. Ayçiçek yağı sıvı halde. Tereyağı katı halde. Mısır özü yağı sıvı halde. Mısır özü yağı. Margarin katı haldeydi. Margarin katı halde. Fındık yağı sıvı haldedir. Fındık yağı sıvı haldedir. Zeytinyağı da yine sıvı haldedir. Zeytinyağı sıvı haldedir. Katı yağlar doymuş yağlar mıydı, doymamış yağlar mıydı? Katı yağlar doymuş yağlardı. Doymuştu. Çünkü tamamen hidrojenle doyurulmuş, artık hidrojen alamaz. Hidrojene doymuş anlamında doymuş yağlardır. Sıvı yağlar ise doymamış yağlardır. Hidrojen alabilir. Hidrojene doymamış anlamında karbonlar arasında ikili bağ vardır. Katı yağlarda ise karbonlar arasında her zaman tekli bağlar vardır. Devam edelim test sorularıyla. Kozmetik ürünlerle ilgili hangileri doğrudur? Kozmetik ürünlerde kullanılan kimyasal maddeler sağlık açısından zararlıdır. Doğru. Paraben kozmetik ürünlerde raf ömrünü uzatır ancak insanlarda hormon bozulmasına sebep olur. Doğru. Saç jölesi, parfüm, saç boyası, dövme kozmetik ürünlere örnek verilebilir. Üçü de doğrudur.
Aşağıdakilerden hangisi hazır gıdadır? Portakal doğal bir gıdadır. Karabiber doğaldır. Yumurta doğaldır. Bakla doğaldır ancak dondurma bir hazır gıdadır. Pastörizasyon ve UHT işlemleri ile ilgili hangileri doğrudur? Pastörizasyon UHT'ye göre düşük sıcaklıkta ve uzun süreli yapılan bir işlemdir. Doğru. UHT işleminde sütteki mikroorganizmalar tamamı öldürülür. Daha yüksek sıcaklıkta olduğu için öldürülür. Doğru. Pastörize edilmiş sütün raf ömrü UHT edilmiş süte göre daha uzundur. Yanlış, daha kısa olacaktı. Dolayısıyla cevap burada 1 ve 2'dir. Aşağıdaki yenilebilir yağlardan hangisinde doymuş yağ asidi oranı diğerlerinden fazladır? Sızma zeytinyağı, mısır özü yağı, fındık yağı, tereyağı ve ayçiçek yağı. Burada doymuş yağ asitlerinden bahsediyor. Dolayısıyla bunların içerisinde en fazla olan tereyağıdır. Dolayısıyla cevap D şıkkıdır. Ve son olarak da 29. günün sorusu, ancak yapay zeka sorusu değil. Bu soruyu ben yazdım. Kamp hakkındaki düşünceleriniz nelerdir? Yorumlara lütfen yazın. Birinci günden başladık ve buraya kadar geldik. Kamp nasıl geçti sizin için? Kimyada neredeydiniz? Nereye geldiniz? Netleriniz neredeydi? Nereye geldiniz? Nasıl geçti kamp? Bunları yorumlara yazabilirsiniz. Varsa önerileriniz, görüşleriniz, istekleriniz, bunları da yine kamp hakkındaki düşüncelerinizi yazarken yorumlara yazabilirsiniz. Hepsini okuyup cevaplamaya çalışacağım. Ve kampın artık sonuna geldik. 29 günde TYT Kimya kampımızı bitirdik. 29 gün ve 36 video şeklinde bitirdik. Ki 30 günde bitirmeyi düşünüyordum kampı. Zaten 29 günde. Çok ufak bir boğaz enfeksiyonu geçirdim. O yüzden bir hafta kadar video çekemedim ama toplamda 40 günde kampımız bitmiş oldu. TYT kampını geride bıraktık. Gerçekten bir kampı başlayıp bitirmek bile ciddi bir başarı. En baştan birinci günden başlayıp bugüne kadar gelen, kitabın her noktasını bitiren arkadaşları gönülden tebrik ediyorum burada. Büyük bir iş başardınız. Bununla birlikte soru bankası, bir tane de soru bankası bitirdiğiniz zaman artık TYT Kimya'da branş denemesiyle seneyi götürebilirsiniz. Tabii branş denemesi çözmek ve aynı zamanda sürekli tekrarlar yapmak da önemlidir. Branş denemesi tekrar, genel deneme tekrar, yani TYT Kimya hiçbir zaman bırakmıyoruz. Hep tekrarlar yapıyoruz. Ancak bu kampı bitirdiyseniz artık AYT Kimya'ya da yavaş yavaş başlayabilirsiniz. Şunu da söyleyeyim son olarak, 2025 AYT Kimya kampımız gelecek. 45 günde AYT Kimya kampı olacak. 45 gün 69 video olacak. Kitapla birlikte gelecek. Kampımız da tahminen Kasım ayında başlamış olacak. Tam şu an günü net değil. Yakın zamanda netleştiği zaman, her şey netleştiği zaman bununla ilgili bilgi veriyor olacağım. Ama Kasım ayı gibi görünüyor şu an için. Kasım ayına kadar da yine bazı çalışmalar düşünüyorum kanalda. TYT ile ilgili bakalım onları yapabilirsek bazı çalışmalarımız da olacak. Ben bu süreçte kitabı, AYT kitabını bitiriyor olacağım. Son düzenlemelerini yapıyor olacağım. Son sorularını yazıyor olacağım. Ve Kasım ayında AYT kampında görüşmek üzere diyelim.